Evet. <clears throat> Evet, sanırım güzel bir yayın bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle biraz küçültebilir miyim? Oo, çok büyük <laughs> gözüküyorum şu an. Şöyle iyi mi? Şöyle iyi sanki. Ha? Ne diyorsunuz? Evet. Bir dakika, ayarları yapmam lazım. Tamam. Evet, şimdi burayı bir kapatalım. Buradan bir paint açalım. Paint. Canlı sohbet. Da ben yine de çok büyük gözüküyorum. Bunu bir tık küçülteyim. Şöyle iyi mi? Evet. Sanırım iyi. Şimdi HackerRank sorusuyla başlıyoruz. Arkadaşlar, medium soruda bir medium özellikle bir soru. Bir dakika.
Arkadaşlar, sessiz olun. Ben yayın yapıyorum. Bağırma. Ben yayın yapıyorum. Bağırma.
Evet. Ufak bir aile fertlerini uyarmayla başladık. Şimdi bakın ne diyor? Bir tane array ranked var veriyor. 190 the ranked players will have ranks 1, 2, 2 respectively to play scores. So the ranks each game. Climb to top. İyi, tamam da burada aslında zor bir şey yok sanırım. Diyor ki işte en çok puanı olan birinci olacak diyor. Yani bu önceki puanlar. Bu da yeni oyuncuların puanları. Yani ne diyor? Return 4, 3, 1 diyor. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Aslında bu iki array'i toplarsın. Sıralarsın. Ve buna göre de puan döndürürsün. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Bu iki array'i toplayıp sort edip Dictionary olarak yazsak mı? Evet, o zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Var arr, tamam mı? Bu ranked plus player olacak. Yani iki array'in toplamı olacak. Ama burada tabii ki bunların set olması lazım. Benim tam bir şey alabilmem için bunları set'e dönüştüreyim ve bunu sonra tekrar array'e dönüştüreyim. Yani ne olsun? Array olsun burası tekrardan. Ve bu array de sorted olsun. Sıralansın. Sorted deyince büyükten küçüğe mi sıralıyor, küçükten büyüğe mi sıralıyor? Küçükten büyüğe sıralıyor, değil mi? Evet, küçükten büyüğe sıralıyor. Sorted olsun ve bunu ve reverse olsun. Tamam. Şimdi ARR'de ne var? Büyükten küçüğe doğru sıra elemanlar var. My dictionary oluşturacağım. Bir adet var my dictionary türü ne olacak? Integer, yine integer, başlangıç değerinde herhangi bir eleman olmayacak. For i in arr hatta şey yapabiliriz. For i in arr dot count eksi 1 0 to arr 1 arr, yok pardon, my dictionary'nin içine, tamam mı? Value olarak arr i, index olarak ise i artı 1 konulacak. I artı 1 ve en sonunda da var result oluşturalım. Bir adet integer bir array olacağını belirtelim ve bu da boş olarak başlatalım. Result'ı döneceğiz zaten. Return result. Ve burada da for i in player, player'daki oyunculardan bir tane rank oluşturabilirim şurada. Var rank eşittir My dictionary içindeki i elemanı olmazsa da zero, yani yoksa ve result'a append ile rank'ı arttırabilirim. En sonunda return result ile bu işi halledebiliriz. Run code dediğimiz zaman peki çalışacak mı? Evet, solution nerede? Cannot convert value of type into expected type reverse collection index. Tamam. Şurada. Sorted dot reverse all. Tamam mı? Var. Ne var? Arr dot reverse in place yapsak wrong answer. Ne vermiş? 8 5 3 1 vermiş. Your output 6 4 2 1 olması lazımmış. 6 4 2 1. Biz nerede bu? Hatta şurada bir yerde print my dictionary yazabiliriz. Ayarları bozuldu. Şurada print bir dictionary'e bakalım. My dictionary run desem. Evet, ne varmış output'a? 120'ye birinci demiş. 5, 8, 26, 53. Your output 8, 5, 3, 1. 100, 100, 50, 40, 40. Bu durumda 120, 100, 50, 40, 20, 10, 25, 121 K. My dictionary doğru gibi.
Şunu yazdıralım. Print i ve print rank. Şu ikisini yazdıralım bakalım. 25'in rankı 5. 50'nin rankı 3. 120'nin rankı 1. 5, 25. Peki your expected 6 diyor. Sıkıntı ne peki? Oo, tamam. Soruyu yanlış anlamışız. Şimdi soru şu. Bu oyuncunun aldığı puanlar her seferde kendini o oyuncuyu kaçıncı sıraya koyuyor? Mesela return olarak ne koyuyor? Dur bakalım bir anlayalım. Şimdi bu oyuncu 70 alsa, tamam mı? Birinci, ikinci, üçüncü olacak. Ha, 80 de var pardon. Dördüncü olacak. Bu oyuncu 80 alsa üçüncü olacak. Bu oyuncu 105 alsa birinci olacak. Peki daha önceki skorlar bunu etkiliyor mu?
Bir dakika. 100, 100, 50, 40, 40, 20, 15. Tamam. Sadece hangi sırada olduğunu bulmam lazım. Yani bir şey değilmiş o zaman ya. Daha kolay bir şekilde yapabiliriz. <clears throat> Şimdi ranked peki sıralı mı? Ranked bana nasıl veriliyor? Büyükten küçüğe doğru vermiş. Çok iyi. O zaman bir kere ben ne yapmam lazım? Her adımda kaçıncı olduğunu bulmam lazım. O zaman bir kere bir tane var result, bir tane integer oluşturalım bundan. Bunu döndüreceğiz çünkü. Ve bunu döndürürken de ne yapmam lazım? Ranked'daki sırasına göre yapmam lazım. O zaman for i in player player, tamam mı? Burada skoru alacağım. Skor yani i. Nasıl yaparız bunu ya? Dur bakayım. Var score i adlı bir değişken oluştursam, yani skoru alsam ve bu skor acaba kaçıncı sırada olacak? Onu bulmam lazım. Ee, Bir tane dictionary oluşturalım. Integer ve integer oluşturacak şekilde boştan başlayacak. For i in ranked 0 to 2 ranked dot count eksi 1 my dictionary ranked virgül i my dictionary'in ranked i'sine i'yi aktaralım. Yani indeksi aktaralım. Var score i if my dictionary score isn't nil, result dot append my dictionary score with yok olmama ihtimali 0. Tamam. Eğer else ise, yani yok ise Var arr my dictionary'nin case'lerini al. Case'lerini al. Sorted at arr dot append ya da burada sort etmeye gerek yok. Kere etmesin. Arr dot append score bir eleştir. Ondan sonra arr'yi sorted at. Ondan sonra var ya da direkt result dot append arr dot first index of score. Bunu da result append et, ondan sonra return result. Run. Çok processing oldu. Nerede? Integer case büyük mü? K büyük mü? My dictionary dot case. Run. Dictionary call. How to get an dictionary's case value in Swift. Swift dictionary get the key for value. Ya da şey mi desem, Swift dictionary dot case. Yayın çok mu kötü ya?
Direkt case diyorsun Sedat. First index, first occurrence olması lazım, değil mi? Swift first in First index of. İşte var oğlum, niye kabul etmiyorum? First oldu yani. First index of score zero. Şurayı bir ya soralım chat'e.
İnternetim çok sıkıntı. Değişik bir çözüm. Yayını kapatacağım çünkü bugün internetim çok yavaş ve niçin oluyorsa bilmiyorum.